Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gaziantep'te Gazi Reich Büyükşehir yatırımları 70 fabrikayla yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış töreninde konuştu. Erdoğan'ın hedefinde yine Kılıçdaroğlu vardı.
İşte görüyorsunuz. Birileri kıta kıta geziyor. Amerika olmadı, İngiltere. İngiltere olmadı, Almanya. Sanırsınız ki ülkenin ve milletin hayrına bir iş yapacak. Dönüşte bakıyoruz, yediği hamburgerden başka anlatacak hiçbir şeyi yok. Temiz para arıyormuş. Ama gittiği yer geçmişte bizim ülkemizde dahil tüm dünyanın iliğini kemiğini sömürenlerin kapısı. Gazi Mustafa Kemal bu ülkeyi duyunu umumiyeden, biz de IMF görünümlü emperyalist kenelerden kurtardık. O gün bugün artık bizim IMF'le herhangi bir şeyimiz yok. Ama CHP ne yaptı? O IMF'in temsilcileriyle İstanbul'da otellerde bir araya geldiler. Türkiye düşmanlarının hevesleri...